Huzura Doğru.
Değerli izleyenler, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, münakaşa etmenin kötülüğünden bahsediliyor hep. Hatta bazı büyüklerimiz, siz daha önceki programlarda da anlatmıştınız. İşte kendi çocuklarının, evlatlarının ve talebelerinin münakaşa etmemelerini, münakaşaya girmemelerini şiddetle tavsiye etmiş. Dolayısıyla yani münakaşa men ediliyor. Münakaşaya girmeyin deniliyor. Ama hani konuşarak da anlaşmamız lazım insanlarla bir şekilde. Bu o zaman hani fikirlerin falan üretilebilmesi için, geliştirilebilmesi için insanlarla konuşmayı da mı yasaklamak demek, münakaşayı yasaklamak demek?
Şimdi Mustafa Bey, münakaşayı tarif etmiş ehl-i sünnet alimleri. Münakaşa iki veya daha fazla kişi arasında bir tarafın haklı olduğunu iddia etmesi neticesinde ortaya çıkan bir nevi kavgadır.
İddia var yani arada.
Ha ben haklıyım.
Ben haklıyım yani.
Sizin demek ki sualinizdeki münazaradır.
He.
Münazara ile münakaşa farklıdır. Münakaşa eşittir kavga. Sen ne biliyorsun? Ben biliyorum. İşte ben işte profesörüm. Ben bilmem aynı şekilde.
Televizyon programlarında çok görüyoruz ya <laughs> bugünler. Mesela adam bağıra çağıra bir şeyler anlatıyor. Yani niye bağırıyorsun diye.
Değil mi?
Evet. Bu münakaşa.
Münakaşa. Münazara ise iki tarafta bir çalışmışlar. Belli sebeplere yapışmışlar. O sebepler neticesinde elde ettikleri bir şey var.
Bir sonuç var.
Ulaştıkları. Delilleri de var.
Evet.
İkisi de ortaya koyuyor. İkisi de ortaya koyuyor. Delillerini ortaya koyuyor. İkisi de birbirini dinliyor. Mesela karşı taraftakini dinledim münazarada. O deliller daha kuvvetli. Akla daha yatkın. Ama benim deliller onun yanında çok cılız, bazen yok gibi oldu. Tamam arkadaş dedim. Bu meselenin halli öyle.
Sen haklısın.
O aslında haklısın değil. Konunun öyle olması gerekiyor.
Evet, öyle olmaz.
Ben yanlış anlamışım.
Veya yanlış donelerle yanlış sonuca gitmişim.
Ha, yanlış sonuca gitmişim. Hani Allah Teala rahmet eylesin. Bizim vefat eden patron Enver Ören abi öyle derdi ya. Hani başından aynı şekilde karar yanlışsa neticede yanlış olur bunun.
Evet.
Neticede yanlış olur.
Gömleğin ilk düğmesi yanlış iliklendiyse diğerleri de yanlıştır.
Neticede diğerleri de yanlış gider. Dolayısıyla yanlış karar yanlış netice getirir. Şimdi İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu anh ve onun gibi müçtehitler onlar münazara ederdi. Ama buna rağmen oğlu Hammad mübarek bir zattır oğlu da. Alim bir zat.
Alimdir.
Buna rağmen oğluna izin vermezmiş. Bir gün soruyor, babacığım diyor, siz yapıyorsunuz niye bize izin vermiyorsunuz? Yani münazarayı. Diyor ki yavrum münazara ederken karşımdaki muhatabın başında bir kuş var. Ben yanlış bir şey söylersem, onun nefsini tahrik edecek bir ifade kullanırsam kuş uçacak. Yani inadı sebebiyle aynı şekilde inkar edecek, cehenneme gidecek diyor. Bu korkuyla yaklaşıyoruz biz. Ana ne kadar ince bir şey ya.
Veya hafifçe sert bir şey ben söylesem onun kalbini kıracağım.
Ha? Kalbini kıracağım. Şimdi orada o zaman anlaşılıyor ki münazarada hakikatin ortaya çıkma meselesi söz konusu. Hakikatin ortaya çıkması. Ama bu hakikatin ortaya çıkma meselesinde de insanların çapı, sapı neyse hali çok önemli. Adam aynı şekilde kendini bilmez. Densizin birisi işte münazara yapar. Bundan münazara olmaz. 2 dakika sonra bundan kavga edersin. Başka bir şey olmaz yani. Münakaşa olur bunlarla. Münakaşa olur. Efendim işte tartışarak hakikati bulacağız. Bugüne kadar ben bu yaşıma geldim. Mecliste tartışarak hakikate <laughs> ulaşamadılar. Hep kavga ettiler. Sandalyeler havada uçtu. Yani milletin seçtiği milletvekilleri değil mi?
Yani
Sadece Türkiye'de de olmuyor bu. Aa işte bir bakıyorsun bilmem hangi devlette mecliste işte sandalyeler havada uçtu. Yani bu süper güçte de oldu. Amerika'sında da oluyor. Bilmem nesinde hepsinde oluyor bu. Niye oluyor? Çünkü ben haklıyım. Ya menfaati vardır. İş münakaşaya aynı şekilde. Münakaşa dostluğun, muhabbetin yıkılmasına, düşmanlığın artmasına, cinayetlerin meydana gelmesine yol açmaktadır. Bu sebeple dinimiz münakaşanın her çeşidini yasak etmiştir. Allah rahmet eylesin. Enver abiler bize Türkiye Gazetesi'nde Cağaloğlu'ndayken de sonra işte TGRT açıldıktan sonra yaptığı toplantılarda hep anlatırken bunu sık tekrarlardı. Münakaşa dostun dostluğunu giderir. Düşman ve düşmanlığın, düşmanın düşmanlığını arttırır.
artırır.
Ve sen haklısın dersen rahat edersin. Ya dedim bu nasıl olur? Herkese sen haklısın falan. Ve hakikaten aynı şekilde oluyor. Kendi de biliyorsun trafiktesin. Her gün bakıyorsun falan. Oo işte yol verme sebebiyle el salladı. İşte önüne geçti. Selektör yaptı falan. Adam tabanca, bıçak ne varsa patır kütür falan bir bakıyorsun. Biri kabre, biri mezara, birisi hapse şey yapıyor falan. Her gün oluyor bu. Niye?
Çünkü ben haklıyım diyor ikisi de. İkisi de ben haklıyım diyor falan. Hak nerede falan. Yok, o kendini haklı biliyor. Ben geçerken diyor yolda kimse olmaması lazım. Önüme kimse geçmemesi lazım. Ben önemli bir adamım. Brrr diye geçip gitmem lazım diyor adam.
O adam zaten tartışmaya kapalı artık yani.
<laughs> Tamam.
<laughs> O kararını vermişim, ben haklıyım.
Şimdi biz Cağaloğlu'ndayken, Türkiye Gazetesi'ndeyken, TGRT falan yok o zaman. Bir arkadaş anlatıyor. Fatih'te oturuyor o zaman. Bu Haliç'ten gelirken dedi ki adam dedi, lap dedi önümüzde böyle bir şey yaptı falan. Dedi, nerede şey yapacak? Neyse frene şey yaptık falan. Bastım dedi. Birden de Enver abi sözü hatırıma geldi dedi. Toplantıdan o gün de bahsetmiş Enver abi. Camı açtım. Demiş hata bizde, kusura bakmayın falan. Adam bir durmuş böyle bir bakmış ki küllüm hata kendi. Bizde de vardı hata ya falan demiş. <laughs> Yani o arkadaş böyle söylemeseydi zaten adam kendisini hatalı matalı falan kabul etmiyor.
<laughs> Geri vites. Evet. Tabii.
Yollar benim diyor bir kere. Yollar benim. Ben izin verirsem geçersiniz der gibi tavırlar var bazılarının. Münakaşaya götürüyor. Münazara farklı, münakaşa farklı. Bunun için münakaşa dostun dostluğunu, düşmanın da düşmanlığını artırır. Eshab-ı Kiram'dan Enes bin Malik Hazretleri şahit oldukları bir hadiseyi şöyle anlatır. Bir gün diyor biz dini bir konu üzerinde müzakere ediyorduk. Tabii bu müzakere zaman zaman tartışma şekli, münakaşa şekline dönüştü. Tam bu tartışma anında Resulullah Efendimiz yanımıza geldi. Bizi tartışır halde görünce halleri değişti. Yüz hatları bizim halimize kızdıklarını, öfkelendiklerini belli ediyordu. Resulullah Efendimizin daha önce bu halde olduklarını hiç görmemiştik. O haldeyken bize hitaben, sizden öncekiler sırf bunun münakaşa etmenin yüzünden helak oldular. Münakaşayı bırakın. Münakaşanın faydası yoktur. Mümin münakaşa etmez. Münakaşa eden iki kişi ziyandadır, zarardadır. Münakaşa edene kıyamette şefaat etmem. Ağır ifade. Şefaat etmem. Haklı olduğu halde münakaşayı bırakana, terk edene cennetin kenar ve orta ve yüksek yerlerinde üç köşk verileceğine kefilim buyuruyor. Sen haklısın dersen. Putlara tapmaktan sonra Rabbimin ilk yasak ettiği şey münakaşadır buyurdu. Yani Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her şeyi anlatmış, her şeyi bildirmiş. Mustafa Bey bunu okuduktan, dinledikten sonra hala daha ısrar ediyorsa, kusura bakma arkadaş. Sende bir hastalık var. Sende bir hastalık var. Bu hastalıktan kurtulman şart. Aksi halde felaket olur. Enes Malik Hazretleri Resulullah Efendimizin bu şahit olduğu hadiseyi anlatıyor ve naklediyor. Münakaşa bir konuda haklı olan bir kimsenin o konu hakkında ısrar etmesi veya haksız olduğu halde yanlış bilgilerden dolayı haklı olduğunu zannederek fikrinde, görünüşünde inat etmesi sebebiyle çıkmaktadır. Zamanımızda birebir aynen böyle oluyor. Hani demin dediniz ya, Televizyon ekranlarında, haber kanallarında her akşam dinliyoruz falan.
Evet.
Nasıl saldırıyor böyle falan, değil mi?
Bağırıyor, çağırıyor falan.
Ha, yani şimdi bazılarında o üslup böyle bağırınca, çağırınca, öğüt, öğüt falan filan deyince karşı taraf korkar, aynı şekilde vazgeçer.
Kendinden geçiyor.
Kendisi haksız olsa bile gördün mü ben galip geldim falan filan diyecek. Ben galip geldim falan diyecek. Şimdi ama kendinden daha üstün birisi geldiği zaman da pes ediyor. Şimdi vaktiyle bir yerde bir kabadayı varmış. Hep anlatırlar. Neyse böyle herkes ondan çekiniyor. Bir gün böyle sırtı kahvehaneye gitmiş. Sırtı kapıya doğru. Kapıdan daha izbandut gibi birisi geliyor. Bu ortada ayakta durduğu için bunun ensesine bir tokat atıyor. Bir dönüyor bu adam, bir bakıyor ki böyle
İri yarı bir adam.
kallavi birisi. Diyor ki şaka mı ciddi mi diyor. O tokat atan diyor ki ciddi ne olacak diyor. Ben şakadan hoşlaşmam da diyor. <laughs> Ben şakadan hoşlaşmam. Ya daha doğrusu el elden üstündür. Bir gün aynı şekilde şey yapar. Dolayısıyla daha bağıran gelir veya daha aynı şekilde seni söyleyemediği çok şeyleri de aynı şekilde söyleyebilirler.
Senden daha çok bağıran gelir yani.
Dolayısıyla bu en basitinden evde de karı koca arasında Peygamber Efendimiz yolunu göstermiş Aleyhisselatü Vesselam. Eğer evde hanımın kızı şey yaptıysa, konuşmaya başladıysa cevap verme. Ya kadın da aynı şekilde kocam bağırıp çağırıyor. Sen de cevap verme. Çünkü bir müddet sonra insan zayıf yaratılmıştır. Karşı taraftan böyle mukabele görmeyince, şey görmeyince sakinler. Ya der herhalde kalbini kırdım, üzdüm falan gibi gönlünden geçer. Direkt söylemese bile de bu gevşeyebilir. Onun için hadis-i şerifte hiç kimseyle münakaşa etmeyen, haklı olsa bile diliyle hiç kimseyi incitmeyen Müslümanın cennete gireceğine size söz veriyorum buyurmuş. Bu Peygamberimizin vaadidir. Allah-u Teala da onun peygamberleri de vaadinden dönmezler.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylece bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Programımız diğer bölümlerle devam edecek. Yeniden buluşuncaya kadar hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, kıyamette kulun ilk sorguya çekileceği ibadet namazdır. Namazı düzgünse diğer amelleri kabul edilir. Namazı düzgün değilse hiçbir ameli kabul edilmez.
Münker ve Nekir'in kabirde müminlere ve kâfirlere suali haktır. Nübüvveti inkâr edenler iman ile şereflenememişlerdir. Ve enbiyadan başka bir kimse bu kelimeyi, tevhidi söylememiştir. Nübüvveti inkâr edenler eğer Allahü Teala vardır derler ama ya İslam'ı taklid ederler veya vücubu vücutta vahid bilirler. Var olan vacibi bir bilirler.
İbadete hakkı olmakta vahdaniyeti inkâr ederler. Nikahlı kadından 4 adedi ve cariyeden her ne kadar talep ederse mübah kılınmıştır. Ölüm mümini sevgiliye kavuşturan bir köprüdür. Musa aleyhisselam Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem zamanında olsaydı ona uymaktan gayrı başka şey yapmazdı.
Hilye-i Saadet, yani Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem görünüşü, tanınması. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem misvakini ve tarağını yanından ayırmazdı. Mübarek saçını ve sakalını tararken aynaya nazar eylerdi. Geceleri mübarek gözlerine sürme çekerdi. Fahri kâinat aleyhi ekmelü't tahiyyat önüne bakarak süratle yürürdü. Bir yoldan geçtiği güzel kokusundan belli olurdu. Fahri alem sallallahu aleyhi ve sellem kırmızı ile karışık beyaz benizli olup gayet güzel, nurlu ve sevimliydi. Bir kimse Peygamber aleyhisselatu vesselam siyah idi dese kâfir olur. O sallallahu aleyhi ve sellem Arap idi. Arap lügatta güzel demektir. Mesela lisan-ı Arap güzel dil demektir. Istılah manası ise yani coğrafyada Arap demek Arabistan ismindeki yarımadada doğup büyüyen, oranın iklimi, havası, suyu ve gıdasıyla yetişen ve onların kanından olan kimse demektir. Anadolu'daki kandan gelenlere Türk, Bulgaristan'da doğup büyüyenlere Bulgar, Almanya'dakilere Alman dedikleri gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Arabistan yarımadasında doğduğu için Arap'tır. Araplar beyaz, buğday benizli olur. Bilhassa Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem sülalesi beyaz ve çok güzel idi. Zaten dedeleri İbrahim aleyhisselam beyaz olup Basra şehri ahalisinden Taruh isminde beyaz bir Müslümanın oğluydu. Kâfir olan Azer Hazreti İbrahim'in aleyhisselam babası değildi. Amcası ve üvey babasıydı. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem babası Abdullah'ın güzelliği Mısır'a kadar şöhret bulmuştu ve alnındaki nurdan dolayı 200'e yakın kız evlenmek için Mekke'ye gelmişti. Fakat Muhammed aleyhisselam'ın nuru Amine'ye nasip oldu.
Ahmet İbni Kemal Hazretleri. Bu bölümümüzde azmin ve inanmanın insanı kavuşturduğu, manevi nimetlerin kendisinde mecz olduğu bir numune şahsı anlatacağız. Zaman Osmanlı'nın pek bir güçlendiği, İslamiyeti beldelere yaydığı, milletlerin tebaasından olmak için can attığı zamanlardır. İşte bu zamanlarda doğar Ahmet Şemseddin. Her ne kadar doğum yeri Edirne ve Tokat arasında paylaşılamasa da doğum tarihi 1468'dir. O bir asker çocuğudur. Dahası bir serden geçti, bir vatanperver komutanın oğludur. Hal böyle olunca ilk tahsilinden sonra baba mesleğini seçip orduya katılır Ahmet. Muvaffakiyetleriyle yıllar geçtikçe artar rütbesi. Fakat şahit olduğu bir olay, ilim gibi şeref olmaz düsturunun onun bütün kalbine yerleşmesine neden olur. İkinci Bayezid Han'la çıktığı bir sefer onun hayatının dönüm noktası olur. Çünkü padişahın da olduğu bir mecliste vezirler ve kumandanlar hiyerarşik sıraya göre oturmuşlardır. Fakat o anda içeri giren ve eski elbiseler giyen bir kişi meclis protokolünün hareketlenmesine sebep olur ve Ahmet İbni Kemal Paşa'nın ezberindeki sıralamayı alt üst eder. Çünkü bu gelen kişi baş köşeye oturtulmuştur. İyi de padişahın bile büyük hürmet gösterdiği bu kimse kimdir ve bunun sebebi hikmeti nedir? Bir zaman sonra onun bir büyük alim olduğunu öğrenir ve bu Asker Ahmet'in kendi içinde bir büyük mukayese yapmasına neden olur. Bir müddet düşünür ve kendi kendine fani olan bu dünyada ilmi dolayısıyla bu kadar aziz olan ve baş köşeye oturtulan bir kişi elbette ki ahirette büyük nimetlere kavuşsa gerektir diye muazzam bir sonuç çıkararak ilim yolunu tercih eder. Ne yaşını düşünür, ne de o ana kadarki terfilerini, ne de yaşadığı zorlukları. İlmi isteyene veren sonsuz kerem sahibi Cenab-ı Hak ona bu samimi tercihi dolayısıyla yardım eder. Allahü Teala'nın inayetiyle yıllarca tahsil edilebilecek ilimleri aylara sığdırır. Geceyi unutur, gündüzü bilmez ve birkaç yılda tahsilini tamamlar.
Ve başta Molla Lütfi Muslihiddin Efendi ve Muarifzade Sinaneddin gibi büyük alimlerden din ve dünya ilimleri tahsil etmeye başlar. Ondaki istidat, hafıza ve kıyas muazzamdır. İlmin en büyük geçer akçe olduğu Osmanlı'da o istemese de namı tez zamanda yayılır. Öyle ki Sultan II. Bayezid Han Hazretleri kendisini pek bir takdir ederek onu önce Edirne'ye, sonra Üsküp'e, sonra tekrar Edirne'ye müderris, yani öğretim görevlisi olarak tayin eder. Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri tahta geçer geçmez doğuda baş gösteren ve Rasulullah'ın ve eshabının yolundan sapan, Rasulullah'ın eshabına buğz eden itikatları bozuk Şii fitnesini ortadan kaldırmaya karar verir. Coğrafya çok netameli, yola çıkılan haklı sebep kışkırtmalara açık hassas bir konudur. Bunun bilincinde olan Yavuz Selim Han alimlerden bir meclis toplar. Zembilli Ali Efendi, İdrisi Bitlisi, Cemali Hazretleri gibi büyük alimlerin yanında birkaç yıl öncesinin askeri olan şimdinin büyük alimi Ahmet İbni Kemal Hazretleri de vardır. Ve fetvayı da o verir. Fetva kısaca şöyledir. Doğuda ehli sünnetten ayrılan ve Rasulullah'ı inciten ve hepsi de cennetle müjdelenen Hazreti Ebu Bekre ve Hazreti Ömer'e ve birçok sahabiye buğz edip Rasulullah'tan gelen yolu bozmaya cüret ve kast etmiş bu sapık akıma karşı savaşmak her Müslümanın üzerine farzdır. Şah İsmail Osmanlı'yı arkadan hançerleyen bir tinete sahiptir. O azılı bir eshab-ı kiram düşmanı ve tek doğru itikat olduğu hadis-i şerifte emir buyrulan ehli sünnetin, yani Rasulullah'ın ve eshabının yolunun şedid bir hasmıdır. O Akkoyunlu, Gürganlı ve Dulkadirli gibi ehli sünnet devletlerine ve milletlerine büyük zulümler yapmaktan çekinmez. Yavuz Sultan Selim Han, Ahmet İbn Kemal Hazretlerinin de tesiriyle Şah İsmail'e haddini bildirir. Perperişan ve zelil bir halde mağlup ve rezil olur Şah İsmail. Yavuz Selim Han yine Ahmet İbn Kemal Hazretlerini önce Edirne, sonra Anadolu Kadı Askerliği gibi büyük makamlara getirir. Ve bu büyük alim ve evliyanın basireti sayesinde Şah İsmail'e arka çıkan Memlukluları da mağlup ederek bu sapık fırkanın ve zulmünün önünü keser.
Vaktinde eda edilen, kılınan namazın fazileti pek çoktur. Birinci fazileti budur ki yüzü nurlu olur. 2. Ömrünün berekâtı olur. 3. Duası kabul olur. 4. İnsanların hayırlısı olur. 5. Cümle müminler ona muhabbet eder. Namazı terk etmenin, yani özürsüz olarak vaktinden sonra kılmanın 15 zararı vardır. İş bu zararların 5'i dünyada, 3'ü vefat ederken, 3'ü kabirde, 4'ü Arasat meydanındadır. Dünyadaki 5 zararı. 1. Yüzünde nur olmaz. 2. Ömründe berekat olmaz. 3. Duası kabul olmaz. 4. Bir mümin kardeşine yapacağı duası kabul olmaz. 5. Ettiği sair ibadetlerin sevabı eline girmez. Sekerat-ı mevtte olan üç zararı: 1. Aç olarak ölür. 2. Susuz olarak ölür. 3. Hor ölür. Ne kadar taam yese doymaz ve ne kadar su içse kanmaz. Kabirde olan üç zararı: 1. Kabri onu sıkar ve kemikleri birbirine geçer. 2. Kabri ateş dolar. 3. Onun üzerine bir ejderha musallat olur. O ejderhanın adına Akra denir. Onun elinde bir kamçı ola. O kamçı ile bir kere vurunca yerin dibine geçirir. Yine çıkar. Bir daha vurur. Bu hal kıyamete değin böylece devam eder. O kimse bu azabı kıyamete kadar çeker. Arasat meydanındaki dört zararı. 1. Hesabı şedid olur. 2. Allahü Azimüşşan'ın gazabına müstehak olur. 3. Cehenneme dahil olur. 4. Onun alnına üç satır yazı yazılır ki şunlardır. Evvelkisi, bu kimse Allah'ın gazabına müstehaktır. İkincisi, bu kimse Allahü Teala'nın hakkını zayi edicidir. Üçüncü satır, sen Allahü Azimüşşan'ın hakkını zayi ettinse bugünkü günde Allahü Teala'nın rahmetinden uzaksın. Namaz dinin direğidir. Bir kimse namaz kılarsa dinin direğini dikmiş olur. Namaza ehemmiyet vermediği için, birinci vazife olduğuna inanmadığı için kılmayan kâfir olur. Bir kişi bir vakt namazı bile bile terk eylese ve sonra kaza etse, cehennemde bir hukbe miktarı yani 80 sene yansa gerektir. Bu azaptan kurtulması için ayrıca tövbe edip yalvarması, af dilemesi de lazımdır.
Ahiretin bir günü bu dünyanın 1000 senesi kadardır. Ahiretin yılları ona göre hesap olunur. Akıl ve baliğ olan her Müslüman erkeğin ve kadının özrü yoksa her gün 5 kere namaz kılması farzdır. 5 vakit namaz Miraç gecesinde farz oldu. Ki hadis-i şerifte buyuruldu ki Cebrail aleyhisselam Kâbe kapısı yanında 2 gün bana imam oldu. İkimiz fecr doğarken sabah namazını, güneş tepeden ayrılırken öğleyi, her şeyin gölgesi kendi boyu uzayınca ikindiyi, güneş batarken üst kenarı kaybolunca akşamı ve şafak kararınca yatsıyı kıldık. İkinci günü de sabah namazını, hava aydınlanınca öğleyi, her şeyin gölgesi kendi boyunun 2 katı uzayınca ikindiyi, bundan hemen sonra akşamı oruç bozulduğu zaman yatsıyı gecenin 1/3'ü olunca kıldık. Sonra ya Muhammed, senin ve geçmiş peygamberlerin namaz vakitleri budur. Ümmetin 5 vakit namazın her birini bu kıldığımız 2 vaktin arasında kılsınlar dedi. Her gün 5 kere namaz kılınması emrolundu. Namazın farz olduğuna, yani birinci vazife olduğuna inanmayan kâfir olur. Farz olduğuna inanıp da tembellikle kılmayan kâfir olmaz, fasık olur.